Slotcraft'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Neekagami. Öncelikle önceki bölümlere verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. İzlenmeler ve yorumlar için çok teşekkür ederim. Önceki bölümde söylediğim gibi bu bölümde bu balonun içerisini yağmalıyoruz. Ama tabii fark ettiğiniz üzere artık ortalık daha aydınlık.
Tıpkı geleceğimiz gibi.
Hadi başlayalım. Şimdi şunları alarak başlayabiliriz. Bunların hepsini alacağız muhtemelen ama dikkatli gitmekte fayda var. Hatta buradan direkt geçsek mi acaba? Hiç zırhım yok, o biraz korkutucu. Şuradan bir geçmeyi deneyelim. Burada bayağı devreler var. Burası bayağı büyük bir yer gibi görünüyor. Bakalım. Merhaba.
Merhabalar.
Saldırmayacak mısınız? Beni bir umursamadılar o sırada. Oo, bir saniye, ne oluyor? Hayırdır? Lanetlendik mi? Tamam. Gerçekten gerildim. Elimde yemek yok, bir şey yok. E bunlar hala bir şey yapmıyorlar bana. Bunlar... Aa. Bunlar niye bir şey yapmıyorlar bana? Çok enteresan. Oo. Bir anda dönüp saldıracaklar diye çok gerildim ama yani şu ana kadar bir tersleri olmadı. Hepsini bir öldürelim hızlıca.
Twenty minutes later.
Bayağı bir ok aldık buradan. Bir saniye, ne oluyor? Ha, yanlışlıkla crit attım. Okey. Burada bir şeyler var. Buradaki bütün devreleri biz bir kıralım. Güzel. Elimizde fazla gereksiz item olmaya başladı. Şalterleri atalım. Şunu atalım. Bunu atabiliriz. Düz taş basamağa gerek yok. Buna gerek yok. Bunlar elimizde kalsın şimdilik. Şimdi buradan geçeceğim ama. Ha, ip var. Tamam. Bu geçtiği için tetiklenmiş. Yani benimle alakalı değil. Bakalım. Ha, zombi geliyor. Selam. Gelmeye başladı birileri. Bu da zombi ama galiba. Oh! Lütfen bırak beni. Bırak beni.
Bırakın lan beni.
Bu bölge... Uf. Oh! Körlük atıldı. Ne oluyor? Niye bu kadar gergin ya? Kim attı o körlüğü bana?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Muhtemelen ölen adamın üzerinden bana geldi o. Sanki sinir bozanlar var. Oh, Creeper. Ben sana ölmem de. Bayağı bir devre var burada. Şunu alalım. Nota blokları hep lazım bize. Nerede lazım hiç sormayın. Sinir bozanların sesini her yerden alıyorum. Senin sesini almak istemiyorum bir daha. Gelme. E gelebiliyor musun buraya da? Çok güçlüsün, evet. Hadi gir. Hadi. Aa, bir saniye bir saniye bir saniye. Uyanmalıydım. Geçen seferden uyanmalıydım.
Later.
Şimdi şöyle bir bakalım. Ha. Oo, selam. Bu ne kalabalıktır yiğidim. Aa, mavili geldi. Sinir bozan sesi şunlardan geliyor galiba. Aa, mo common loot bag verdi. Yiyecek bir şeyimiz yok, o sevimsiz. Ben buna arkadan gitmeliyim o zaman diyeceğim de. Ondan önce şu loot'u alsam. Oo, demirler memirler nice. Uzun menzilli hasar koruması olur. Yani hiç yoktan iyidir.
En azından bir demir zırhımız olsun ya. Gerçekten bir demir zırh yapacak kadar şey vermiş bana oyun. Şimdi şöyle yapalım.
A few inches later.
Aha, aradığım noktayı buldum ve kazmamı da kırdım. E, çıkmayı planlıyor musun buradan? Oo, direkt crit attım. Ölüsü çıktı yukarı. Şimdi common loot bag'i ben bir açmak istiyorum, merak ettim. Altı kırık taşta bir miktar kömür çıktı. O maviliğin sesini ben hala duyuyorum. Şimdi şunu yapalım. Hatta bunu yapmışken bir tane yay yapalım. Bu kadar okumuz varken. Şu arkadaşlara ben bir... Au! Ya siniri bozanları asla sevmedim şu oyunda. Hala da sevmiyorum. Sesi bile yetiyor yani. Merhaba. Şimdi ben sana buradan sıkabiliyor muyum? Evet. Alt kata doğru inelim artık. Şimdi buradan gelmiştim ben zaten. Bu buradaki odadakileri almıştık. Merhaba. Ha, bu benim girdiğim bir oda. Burayı almışım ya. Merhaba. Ben buradan da geçmişim. Sürekli kendi geçtiğim noktalara dönüp duruyorum. Labirent gibi burası. Da dönsek mi acaba? Yiyeceğimiz yok. Bu elimizdeki malzemeleri bir eve ulaştıralım. Sonunda sağ salim evdeyiz. Şimdi bize bir sandık daha lazım ilk önce. Hatta iki sandık daha lazım. Bunu buraya atalım. Şu change küpleri denemek istiyorum. Change küplerde diyor ki base'inizin yakınında bir yerde, içinde ya da yakınında açmayın diyor. O zaman burada açsam mı acaba? Burada açılabilir bence ya. Ya yakına ama bir, iki.
Yok yok, hava hava. Demin biri hava dedi, hava.
Aa, dur, kırmamız lazım. Bunları da tek tek yapmak lazım. Ben de açlıktan öleceğim şimdi. Meşe fidanı çıksaydı olmazdı zaten. Elma da olurdu ne güzel. Yerdik. Tek tek açalım. bir, iki. Diyor ki Saplings D L C'si almışsın gibi görünüyor. Bütün ağaçlara sahibiz artık. Nice. Tam meşe fidanı istemiştim. Keşke elmas falan isteseydim. <laughs> Neyse. Çaktırmayın. Çaktırmayın. <laughs> Bu da iyi. Şimdi o zaman şeker kamışını boş ver. Meşe ağaç üretsen bize. Geri kalanları da buraya atalım. Şimdi gece oluyor. Hiç uğraşamam. Gece olduğu anda şuraya yatıp kalkmak istiyorum. Hadi bakayım. Hop hop, günaydın. <laughs> Şimdi bir küp daha alalım. İnşallah bundan da iyi bir şey çıkar. Bunların içinden ne geleceğini bilmiyoruz. Birinci küpten iyi bir şey geldi. Şimdi ikinci küpü koyduk. Açtık. Random item seç diyor. Your item to destiny is completed, enjoy. Bize özel bir item. Ezilmiş ham çinko sonsuzluk var. Ezilmiş ham çinkoyu ben ne yapabiliyorum ki tam olarak?
Bak elimde böyle tuttuğumda havalı duruyor falan. Keşke iyi bir şey çıksaydı tabii. Her şey iyi güzel ama ben biraz balıkçılık yapacağım. Açlıktan ölmek istemiyorum artık. Hemen şurada biraz balık pişirelim. Bir kömür bloğunu şöyle harcadım değil mi az önce? Bari geri kalanı şunda pişsin. Çok üzüldüm şu an. Ve sonunda, sonunda açlığımız biraz azaldı. Allah'ım karnım doyuyor. Bugünümüze de şükür. Bunlar pişsin. Zaten şu an bir açlığımız yok. Bir küp daha açalım. Bu küplerde olay şu. Sağa ayakla açacaksın bak. Şu demirlere o kadar üzüldüm ki şu an. <laughs> Neyse artık yedek zırhımız var. Oldukça şanslıydık şu ana kadar. Ben bu şansın bir noktada bozulmasını bekliyorum. Hadi bakalım. Do you want to build a snowman?
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
Güneşte bir şey oluyor muydu kardan adama emin değilim. Ve aldığımız son change küp. Bu, bu bir felaket falan olmalı artık. beş tane de beşinde de iyi bir şey çıkartamam herhalde. bir, iki, üç. Evet. Beat the computer and beş yüz diamond mı? Şimdi bunu koydum. Mavi yaptı. Buraya yapsam oraya koyacak. Tamam. üç. Oraya koyarsa patlarız. Hop. Lan her türlü patlayacaktım ki. Hü. Keşke koymasaydım. Bari kırmızı yünler elimde kalırdı. Tüh.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Bilgisayar <laughs> tarafından nasıl mort ediliyor? <laughs> Bilgisayarı yenemedik ya X O X'te. Biraz ağaç keselim. Şimdi gidip gerçek ağaçlar ekelim bakalım. Bize yeterli gelecek mi? Şimdi koyu meşe değil de. Ben orman ağacı nerede? Orman ağacı istiyorum. Dev gibi. Taş baltayla değil de elmas baltayla girişelim. Evet, bu biraz sürecek.
Tamam, hallettik. Bundan sonra odun kaynağımız orman ağacı. Şimdi ufak ufak şu mob farmına geçebiliriz. Sonunda bitti. Hayatımda ilk defa tahtadan mob farmı yaptım. Hayatımda ilk defa bu kadar yamalı bir mob farmı yaptım. Hadi bakalım çalışacak mı? Çok merak ediyorum. İlk mobumuz şurada duruyor galiba. Çok güzel. Merhaba. Beni görüyor mu? Görüyor. Sıkabiliyor mu? Aa, sıkabiliyor. Bu ne biçim mekan lan? <laughs> Ayıp. Creeper mırıpır burada bizi affetmez o zaman. <laughs> Bir şey düştü. Zombi. Ne biçim mekan ya? Şöyle yapsak. Sanırım sorun yok. Uf, yani <laughs> yarattığı korkuya değer bir Legendary Loot Bag'tir umarım bu. bir, iki. Yani değdi ya. İnanır mısın <laughs> değdi bu ne? Bir de biftek verdi, Allah razı olsun ya. Midemden şöyle bir şöyle bir besin geçmemişti biliyor musunuz uzun zamandır. Allah'a şükür yaşadık yani. Şimdi gidip bu Legendary Loot Bag'den aldığım şeyleri kumarda Şaka, şaka. Yani şaka galiba. Bakacağız bak.
Eventually.
Hatta demiri direkt çevirip onlu bir kumar oynayalım. yirmili kumar oynayalım. Bütün demiri şuradan kumara basıyorum. Ne verdin bana? Güzel bir şey vermiş. dokuz tane poor man's chip verdin. Tamam. sekiz tane kırık taş ver. Ya kırık taş da bir şeydir ya. Altın bloğunu da onlu bir altın denemek istiyorum. Ne verdin bana? on iki tane poor man's chip. Hiçbir şey yani. Harika. dört tane de elmas. Yani bu elmaslarla ve zümrütlerle de bir şeyler denemek istiyorum. Bakalım ne olacak. Ölü çalı. Çok güzel. Ölü çalıdan hemen alacağımızı alalım. dört tane akasya tahtası mı verdi gerçekten? Dalga geçiyor bazen. dört tane elmas. Epic loot. dört tane epic loot. Hadi. Şimdi seviye verdi bir miktar. O seviyeyi dönüştürelim hemen. Bu seviyeden gelen ödül. Bu elmastan gelen ödül. Yine hiçbir şey vermedi. Çok güzel. Yani bu kadar kaynak harcadıktan sonra aldıklarımız kesinlikle değmiyor. O yüzden her zaman dediğim gibi kumar, kumar kötü.
One minute, thirty-seven seconds later.
Biraz A F K bekliyorum. Tamam, kısa bir A F K'lık süresinde aslında bir şeyler geliyor. Ama buranın altına bir hunili sistem yapmak lazım. Yani şu aslında çubuk görevini hemen bir halledebiliriz. Elimizde yeterince çubuk olabilir mi? Şöyle bir bakalım. Kaç çubuk var bilmiyorum ama bence yeterince var en azından birinci görev için. İkinci görev için üç yüz çubuk falan eksik kaldı. Onu da hemen halledelim. <laughs> Oo, hoş geldin. Nerede benim baltam? Hop. Bunu da hallettik. Şimdi şu topladığımız dört tane stack'le kumara düşmeye gidelim. Bir gold. <laughs> iki gold daha geldi. Ve beş de demir geldi. Başka ne geldi? iki de zümrüt gelmiş. Hmm, mob farm'ın yakınında olmadığım için şu anda çalışmıyor. Tahta, ip ve deri mi bu sadece? Bir saniye. Huş tahtası mı sadece gerçekten? Aa, ipi fazla koymuş. Gerçekten huş tahtası istiyor galiba. Bir saniye. Dünyanın en gereksiz ağacını isteyen bir mevzu buldum. Çekilin. Hadi huş ağacı gel bakalım. Daha da gelme. Daha da gelmeni istemiyorum. Şimdi huş tahtası, deri ve ip. Wow. Hot air balon. Tam olarak nasıl kullanılıyor? Her şeyimi bırakayım da eldeki avuçtaki şimdi. Başımıza bir şey gelir. Nereye koyalım? Şuraya koydum. Aha, wow. E bir saniye, ne oldu şimdi? E bu bir saniye şimdi. Bu nasıl bir şey? Bir saniye, bir saniye. Kendi kendine yükseliyor mu bu? Çıktığım zaman üstüne çıkıyorum. E ne işe yarıyor tam bu? Aa, bir saniye. Aa, fuel var. Fuel kullanıyor. Tamam. Ben bunun üstünden düşe düşe öleceğim ama böyle olmaz. Bir saniye.
Later.
Oo. Aa.
on iki M B. Ay ay. Dolandırıcı hava balonu. <laughs> Neyse. Ha, bu arkadaş şimdi kendi istediği süre boyunca havada kalıyor. E, üstündeki şey bittiği zaman inecek. Ama benim bunu yönlendirmeyi ve doğru şekilde kullanabilmeyi öğrenmem lazım kesinlikle. Böyle olmaz. Onun içerisine yeterince yakıt koyduktan sonra kullanmak lazım ama işte doğru şekilde kullanmayı da öğrenmek lazım. Yine de aşağı in. Kömürüm bitti. Kömür de ben varken mi hızlı gidiyordu? Sağa sola göndermediğim için bitmiyor mu? Çözemedim onu henüz. Neyse o zaman bu bölümlük de bu kadar diyelim. Durun bir saniye. Bu video bu şekilde bitemez. Daha çok şey yapmalıyız. Hadi başlayalım.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakalım bir sonraki bölüm için yeterince izlenme ve istek gelecek mi? Bakalım gelecek bölümde neler yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.